Evet. Deniyoruz mu hala? Yolun sonu. Oh! Ne oldu lan sana?
Nasıl?
<laughs> Nasıl lan?
Kafasını bövdü herhalde.
Kafana mı vurdun? Ne oldu lan? Dur. Aa!
Aa, katil.
Lan ne katili konuşuyorsun amına. Sen o çatıdan iyi yaralanmadın ha.
Evet, şans eseri diyelim.
Yok. Ama çok milimlik kurtulmuşsun herhalde ki bir şok <laughs> darbesine kendini yerde buldun.
Evet.
Ha, bak o da geldi.
Ya buna şoku bir vurdum, bu bayıldı, yere bana düştü. Zor kaldırdık.
Bize tabi zor ikna ettik. İntihar ediyordu.
Çatıdan atladı. Bu atlayanı. Bak o atlamaya ikna etmişsin İdim'e.
Ne olsunlar? Abone olun. Abone olun. Bas. Abone ol. Like. Hadi bak.